Merhaba arkadaşlar, ben Şafak. Bugün sizlerle birlikte AB Bot sunucu Master Elo'da Singed oynuyor olacağım. Ve bu arada en iyi Singed West'te de birinci sıraya yükseldim. TR'de olduğu gibi. Şu anda karşımda Gangplank var ve şu anda sanırım 130 LP falanım Master West'te. Bakalım nasıl olacak Gangplank matchup'ı. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Emir'le yani Garan Forvin'le birlikte Nimo TV yayınlarına başladık. İki farklı olayımız var şu anda güncel olarak yaptığımız. Birisi yayınlarda hesap kasıyoruz bir level'dan 30 level'a Emir'le birlikte. Daha sonrasında 30 level olduktan sonra Emir tek başına TR'de elmasa kasacak. Ben tek başıma TR'de elmasa kasacağım ve sadece yayınlarda olmak şartıyla. Hangimiz daha hızlı kasarsak diğerinden 1000 lira kazanacak. Biz de o 1000 lirayı kendi canlı yayın chatimize dağıtacağız. Hani RP kodları olarak. Emir'in takipçileri de gelebilir chat'e. Bizim yani benim Emir kazanırsa ya da benim takipçilerim de onunkine gidebilir. Bir yayında direkt dağıtılacak o. Sonra West'te aynı serüvene başlayacağız. Sonra Rusya'da, sonra XUN falan. O tarz dağılacağız. Böyle bir planımız var. O yüzden canlı yayınlarını da bekliyorum. Her gün açmaya çalışıyoruz. İkinci olay ise şu.
Cuma.
Gününde Emir'in chatindeki en aktif 4 kişi ve benim chatimdeki en aktif 4 kişi ile birlikte takım kuracağız. Chatimizden adam çekerek ve her hafta ya da her ay onun tarihlerine daha karar vermedik. VS atacağız. Hani Emir'le ben tapta olacağız. Diğer takipçilerimiz de diğer yerde olacak ve kazanan takıma toplamda 2000 liraya yakın bir RP ödülü vereceğiz. Bunu da Nimo TV sponsorluğuyla yapıyoruz bu arada. Nimo TV bize bu hakkı veriyor. O yüzden chatte ne kadar aktif durursanız o yarışmaya katılıp kazanırsanız da o kadar RP kazanma şansınız oluyor takımca. Şu anda normal oyunumuza geçelim hadi. Onları canlı yayınlara gelin zaten onları konuşuruz. Normal sakin bir şekilde soru cevap tarzında da yayın yapıyorum. Gangplank matchup'ı çok zor bir matchup arkadaşlar. Gangplank bomboş güçlü bir char early game'de. Late'de de güçlü. Middle yani orta oyunda bitirmeniz gerekiyor. Yoksa Gangplank dövüyor birazcık. Gangplank kesmek için Gangplank'in şımarması lazım. İyi bir Gangplank oyuncusu ve iyi Singed'e karşı oynamasını iyi bilen bir Gangplank oyuncusu kolay kolay kill vermez. Adamın hem hızlı koşması var, hem beni yavaşlatması var, hem can yenilemesi var vesaire derken hem de menzilsiz bir şampiyon demek saçma olur. Çünkü her yaklaştığımda Q ile birlikte ekstra grasp yani Hortland Pençesi ile birlikte ekstra hasar vuruyor. O yüzden farmları başlangıçta almıyoruz. Böyle kule altıma push diyor. O zaman alıyorum.
Hop. Kule altını alabildiğinizin hepsini almanız lazım. Çünkü diğer türlü alamıyoruz hiç. Şu anda base'e gitseydi sıkıntı olurdu. Teleportla falan gelseydi anlık Singed'e karşı üstünlük sağlamak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Büyük ihtimalle Kindred şey tarafında top scuttle, yani top yampiri de üst yampiri de. O Twisted Fate'e solo kill vermesi biraz sıkıntı bir şey. 1v1'de 3 level'da da ölmezsin diye veya nasıl yani. Geri duruyorum birazcık. Kindred'ı ha gördüm. Tamam. Buna nasıl oynayabilirim diye düşünüyorum. Tamam. Tamam. Hiç hasar çıkaramadık adama. Niye? Üf, ölüyoruz bir de üstüne. Tak. Tamam. Pushlayabildim en azından koridoru. Şimdi bakın, yüksek elo'da oynamanın sıkıntısı bu. Adam biliyor koridoru oynamayı ve şu anda ben hata yapmadım. Denemek zorundaydım. Ama hasarımın neden çıkmadığını anlamadım. Sanki Q'm nerf yemiş gibi bir hissiyata kapıldım. Hiç sıkıntı yok. Rakip koridoru çok güzel tutmasını biliyor. Yani TR'deki düşük elo'lardaki sıkıntı bu aslında. Belki de adam şey olsaydı dümdüz vuracak da minyonlara ve slow push olarak bana gelecekti. Ama şu anda bu koridorun bana gelmesi 2 wave'den fazla sürecek. Yani adam patır patır dövdürtecek bana minyonları ve şu anda XP farkı var benimle adam arasında. Erken aşamada borca girmek zorundasınız. Yoksa koridorda hiçbir şansınız olmuyor. Flash attı bu. Keserse onu worth. Keserse bir şey söyleyeceğim. Ha tam kesti. O adamı kesmelerinin en büyük sebebi Qiyana zaten ölecekti. Bunun farkındaydı. Ölmeden önce vurabileceği maksimum hasarı vurmaya çalıştı. Ama siz mesela öleceksiniz. Zaten öleceğim deyip dümdüz bırakırsanız çok kötü olur. Yani sizden sonra gelecekleri düşünmeniz lazım. Bir fight'a girilebilir. Şu anda bu adama hasar vurabilir miyim? Vurabilirim aslında. Ultisini de kullanacak mı bu? Ama Twisted Fate var, onu da unutmamak lazım. Tamam. TF biraz top tarafında. Hani ben bu adamla şu anda savaşsam R tuşuna basıp gelebilir. Çünkü daha ultisini kullanmadı Twisted Fate. Hop, şu şekilde birazcık minyonları tutuyorum, bekliyorum. Bakın koridor şurada kalacak. Ghost'um gelmeden herhangi bir şekilde uğraşmak istemiyorum rakiple. Gangplank de sanırım ona atar yapacağımın farkında. Hiç şey yapmıyor yani.
Saldırmıyor. Şu anda bu koridoru pushlayacağım çünkü Yampiri tarafında bir savaş çıkacak. Vurma. Hop. Aa, vurma bir tane daha. Tamam, yaşadım. Neler oluyor? Sen öl bakalım. Ah, ultisi bitti. Öldürdü mü? Ah, tamam. Güzel. Word. Word. Şu flash attı. Normalde eğer ki ulti patlamasaydı tam benim flink atmamla Twisted Fate'i ultinin içinden çıkarttığım için can yenileme sağlamayacaktı. Üstünde Q var diye büyük ihtimalle dışarıki alanda ölecekti. Ama hiç sıkıntı yok. Qiyana'mız kastı birazcık. Farklı bir başlangıç yapacağım. Bunu Gangplank'e karşı tercih ediyorum şu aralar sadece. Ya bazı matchup'larda değişkenlik gösterebiliyor ama Hextech Roket Kemer alıyorum. Güzel bir Zhonya. Bunun sebebi şu: erken aşamada biraz AP'niz artıyor ve en ucuz başlangıç AP eşyası olabilir. Hani en azından Singed build'inde 2500 gold Rylai, 2650 gold mu 2600 gold mu ne mesela. Bir de Hextech Roket Kemer böyle menzilli şampiyonlara rahat bir şekilde yaklaşabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var. Ve aynı zamanda yenilmezinizi tetiklemenizde bayağı yardımcı oluyor. Q 2 stack, düz E 2 stack, havada düz vuruş 2 stack, Hextech 2 stack. Ondan sonra zaten şeyiniz dönüyor tekrar. Q'nuzun yenilmesi dönüyor. 10 stack'i bir anda tamamlayabiliyorsunuz. Ama diğer türlü sabaha kadar uğraşmanız lazım. Şu koridorun şeyini alacağım. Push'unu alacağım. Yampiri tarafında bir şeyler olursa ben daha önce dahil olmak için. Farmına bakalım. Adam gerçekten kötü farm almış. Bu arada 450 mi 500K'sı mı ne var? Gangplank'te hani şampiyonda hakim. Zaten koridor bilgisi var adamın. Sadece matchup bilgisi yok bu arkadaşın sanırım. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenirse çok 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 hoş olabilir. Kanalın toparlanması açısından. Biliyorum sürekli bırakıyorum vesaire ama bunlar benim inisiyatifimde olan şeyler değil. Her gün video atmak yerine 2-3 günde atmanın daha iyi olduğu kanısına vardım. Hem böylece siz de sıkılmamış oluyorsunuz. Bir de diğer hani yayınla anlaşma, yayın platformunun anlaşma süreci vardı. Hastalandım. Hastayken video çekmek hiç istemedim. Hem konuşamadığımdan hem de rahatsız olduğunuzu bildiğimden çekmedim video. Hatta oyun bile oynamadım yani. Biraz bir dinlenme sürecine geçtim sadece. Ben bu adamı savaşırım, flash yok. Ignite'ı direkt basmam lazım.
Öl. Oh, düz vuruş vursaydı ölüyordum bu arada. Gangplank hiç bana bulaşmayıp dümdüz farm yapmaya çalışsaydı çok farklı olabilirdi her şey onun için. Ya düzgün bilen bir Gangplank oyuncusu bana ölmüyor. Çok rahat bir şekilde kaçabiliyor. Şunun SS'ini verelim. Ben de top'u pushlayayım o sırada. Rakibiniz böyle göstere göstere giderken hiç adamı takip etmenize gerek yok abi. Yani sinyalleyin adamın geldiğini, zaten açık bir şekilde görülüyor Gangplank'in o tarafa gittiği. Adam zaman kaybetsin, sizinkiler zaten geri çıkmak zorunda. Çıkmazlarsa onların hatası. Siz olayı maksimum derecede nasıl lehinize çevirebilirsiniz onu düşünmeniz gerekiyor. Ben bedava bir wave aldım ve bedava bir tane şey aldım, barikat aldım. Şimdi mesela burayı pushlayacağım, base atacağım, şeyim bitmiş olacak. Hextech Rocket kemerim bitmiş olacak. Ama aslında diğer minyon dalgasıyla base atsam daha iyi. Çünkü 11 level'da olacağım. Belki direkt top lane'e yürümem, mid'deki fight'a koşabilirim. Potu sürekli basıyoruz. Sürekli full cana yakın olmaya çalışıyoruz. Olası bir fight'ta. Bizimkiler geliyor bu tarafa ama dive mi istiyorlar anlamadım. Dive birazcık riskli olabilir. Ben pek dive atmayı sevmiyorum. Neyse atalım madem siz geldiniz. Tamam. O intti mesela. Onun gelişi intti. Yani dümdüz öldü yani adam. Ultisi olsa da dümdüz ölecekti. Bir şey değişmeyecekti. Oh. Temiz gold kastık buradan ya. Bitti oyun burada. Tek giriyorum bu arada. <laughs> Burak'la girmeme çok takılanlar var, anlamıyorum. Yüksek elo'da duo atmalısınız yani. Neden boşu boşuna kazanma oranınızı düşüresiniz ki? Onun için de aynısı geçerli, benim için de. Yüksek elo'da bakın zaten herkes duo atar. Ama düşük elo'dan çıkarken duo ile çıkamazsınız. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Siz duo ile girdiğinizde takımınıza daha kötü oyuncular, rakibe daha iyi oyuncuları yerleştiriyor. Ve düşük elodayken hani sizden çok daha iyi oynayan oyuncular ya da sizden çok daha kötü oynayan oyuncular takımınıza gelebiliyor. Ama yüksek eloda böyle değil, zaten en yüksek yerdesiniz. Hani bunun daha bir üstü yok yani. O yüzden gelen adamlar pek fark etmiyor. Sadece takımınızdakiler daha kötü olabiliyor ama siz de bir sinerji yakaladıysanız duonuzla onların açığını kapatabiliyorsunuz. Ben bu yüzden düşük eloda, hani düşük elo dediğim Diamond 2'ye kadar duo atmayın yani bence. Diamond 2, Diamond 1'e kadar duo atmayın. Diamond 1'den sonra duo atmaya başlayın. Master olduğunuzda falan yani. Ya da Diamond 1 iken gibi diyeyim hadi. O yanlış anlaşılıyor. Şu anda mesela Challenger da geliyor West'te takıma ya da karşıya. Zaten Challenger'ın bir üstü yok gibi. Hatta ben Burak'la oynarken daha yüksek elo oluyor. Yani herkes Master 200 LP geliyor. Ben şu anda tek girdim. Diamond 1 falan var takımda. Diamond 2 yok da. Sen yaklaşırsan minyonu ülersin.
Ne oldu? Bunu kesebilir miyim ben? Keserim de kule altına kaçabilirim ben. 12 level olayım bari. Hasarım artsın yani. Yaklaşırsa minyonlara dalarım. Biraz erken atmam lazım. Aa, flash yok zannediyordum. Neyse, hiç sıkıntı değil. Basın bakalım bir anda FF'e. Nasıl basıyorsunuz? Lan gözümü kırpıyordum. Öldüm ben ya. Yorgun ölüyorum şu anda. Twisted Fate falan çıkacak. Atma o flash. Ama sen biraz gelmeye devam edersen ben sinirlenebilirim. Biraz daha klik atarsan sinirlenirim ben. Ben biraz klik attım ve ben birazcık sinirlendim. Bu oyun bitsin de gidelim tıklamaları, klikleri. Onu görmüşsünüzdür zaten, hissetmişsinizdir. Hani verin de gidelim. Büyük ihtimalle surrender vermedi birisi. Rylai ve Hextech Rocket Kemer çok güzel birleşen iki eşya. Çok ucuz, çok erken güçleniyorsunuz. Eğer ki düzgün bir şekilde koridorunuzu bitirirseniz çok erken güçleniyorsunuz. Dedim adamın tilt klikleri var diye. Arkadaşlar bu arada video arasında şunu da duyurayım. Emir'le mükemmel bir video çekeceğiz. Bir tane parodi video çekeceğiz. Tutturma bana ya. Sen ulti aç da biraz yaşayalım. Aa, aç bana. Tamam, hadi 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 surrender. Erken aşamada direkler çok önemli. Ejderhalar yani. Üstünlüğü kurduğunuz anda ya da kurmazsanız herhangi bir yani sıyırmaya çalışın. 4 tane ejderi erken alırsanız dümdüz oyunu kazanıyorsunuz abi. Mesela bizim TR'de Challenger'a %85'e yakın bir win rate'le çıkmamızın tek sebebi bu. Yani tek sebebi demeyeyim de en önemli sebebi bu. Sadece direkleri oynuyoruz. Ben bir tek top lane'de olduğum için ilk Drake'e yetişemiyorum. Onu da Burak hallediyordu Jungler'la birlikte. Ben ikinci ejderden sonra her zaman oradayım. Yani 30 saniye kala her zaman oradayım. Gidin bakın maç geçmişlerine mesela. Onu sürekli yapmanız lazım. Geride olsanız da önde olsanız da. O Drake'i alın abi. Önde olanlar genelde rehavete kapılıyor. Alası gelmiyor. Kill kovalıyor. Bomboş iş yapıyor. Siz yapmayın onu. Şurayı ben dive'larım bu arada.
Attım o flash'ı. İstiyoruz bu adamı galiba. Tamam. Oh, GG. Koridor aşamasını güzel gösterdiğimi düşünüyorum ve West Master Elo'da yeni bir başlangıç eşyasıyla hoş bir oyun olduğunu düşünüyorum. LP'leri falan da göstereyim hatta size. Şu anda West Master 138 LP oldum. Bakalım bir 260 LP olursak Grandmaster olacağız. Onun da videosunu atarım inşallah. Oynamaya başladık bakalım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve canlı yayınlara da katılmayı unutmayın. Açıklamaya ve başı saatlerimi yoruma koyacağım. Emir'le olan bu çekişmeli serüvenimize vesaire siz de katılabilirsiniz ama lütfen bunları ciddiye alıp işte Emir çok kötü bir oyuncu, neden onunla böyle bir şey yapıyorsun, Şafak çok kötü bir oyuncu, neden? Yani bizim bu birbirimize kötü oyuncu dememiz tamamıyla bir ironi, bir şaka. Hani böyle bir tatlı bir rekabet mi denir, nasıl denir bilmiyorum. Eğlencesine bir şey yani. Normal off stream'de hani konuşmalarımız falan da gayet normal, arkadaşça takılıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok aramızda. Siz de taraflaşmayın. Hani tam bir tarafınız olsun ama holiganlık yapmayın diyeyim. Yani bunun bir şakadan ve eğlencesine bir şey olduğunu unutmayın bunun. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.